Merhaba arkadaşlar. Biz ToprakAli ile parka geldik. Kocaman bir parka geldik. Evet. Yavaş anne. <laughs> Biz uzun zamandır gelmiyorduk. Bugün ToprakAli'yi gezmeye getirdik.
Anne de.
Değil mi anneciğim?
Anne album.
Aldın mı? Taş aldı.
Ne?
Ver bana istersen. Elime ver. Ben de dursun. Evet. Biz parka geldik. Kocaman büyük parka geldik değil mi anneciğim? Çok seviyor çimenlerde yürümeyi, yatmayı. Bak. Yattı bile. Anneciğim güzel mi? Hadi gel parkta oynayalım biraz. Gene geliriz çimenlere, olur mu? Gel. Aferin sana. Zıplama alanları herhalde bozulmuş. Şerit çekmişler oralara. Gel anne. Gel yoldan yürüyelim şimdi. Evet anne. Buralarda otopark girişi mi buradan yapmışlar o zaman? Değişik yapmışlar. Biz gelmeyeli değişmiş. <laughs> Ne yapacaksın anne? Sallanacak mısın?
Anne.
Ben yapamam ki onu. Yapamam annem, orası çok alçak.
Anne de.
Sen yapabilirsin evet. Hadi bir kere daha yap. Yapmayacak mısın? Tamam. Onda da o öyle bir şey değil ki oğlum. Oturuyorsun. Bunda nasıl bir spor yapılıyor bilmiyorum ama böyle bir şey var. Sonra böyle bir şey var. Böyle bir köprü yapmışlar küçük. Yavaş annem.
Onda mı kayacaksın? Ama orada. Evet. Onu mu yapacaksın? Babaya yar söyle, yardım etsin sana. Şimdi de tırmanma bölümüne geldik. ToprakAli tırmanıyor. Aferin anneciğim. Oo. <laughs> Biraz sürünmeli, biraz tırmanmalı değil mi anneciğim? Ondan mı kayacaksın? Tamam, gel. Gel bakalım. Hoş geldin annem. Hadi bir daha tırman. Aferin sana. Hadi bas bas. Basarak anneciğim. Aferin sana. Hadi şimdi kırmızıdan kay. Gel buradan kay annem. Bir de bundan kay annem gel. Gel annem gel. Oley. Şortumuz kısa, bacaklarımız terlediği için herhalde kayamadık biraz hızlı değil mi anneciğim? Olsun, bir daha tırman istersen bebeğim. Tırman anneciğim. Hadi. Bakalım şimdi ne kadar sürede tırmanacak. Hadi sayayım ben. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, hangisinden kayacaksın? Hadi çık anneciğim. Çık bakalım. Gel anne, düşersin sakın. Eğilme. Merhaba. Takipçilerine bay bay yap. Bay bay. Hadi otur. Otur, düşersin annem, düşersin. Yaramazlık yok, düşersin yoksa. Merhaba. Gel.
Hadi geç bakalım. Bu taraftan geç. Merdivenden çık annem hadi. Merdivenden çık annem gel. Hadi.
Hadi.
Gel. Anneciğim oradan çıkmıyoruz. Merdivenden çıkıyoruz değil mi anne? Öyle kaza olur. Hadi gel çıkalım. Hadi çık merdivenden çık. Aferin sana. Çık annem. Annem. Merhaba. Geldin mi annem? Hadi bir daha çık bakalım. Hadi kaç saniyede çıkacaksın bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sen ne kadar yavaş çıkıyorsun. Bay bay. Gel annem. Geldin mi anneciğim? Gel bakalım nasıl geliyorsun bakalım oradan. Nasıl kayıyor benim oğlum? Nasıl kayıyor benim oğlum? Gel anneciğim. Kaşındı mı? Gel. Anneciğim seni bekliyorum. Oo. Gel. Hayır bizim değil anneciğim onlar. Gelir misin? Evet. Baba karşıda. Bir şey almak istiyorsan alabiliriz istiyorsan. Bacağın mı kaşındı? Sinekler benim oğlumun bacaklarını yemiş. Bir sinekler değil mi anneciğim? Hadi gel. Hadi çık bakalım. <laughs> Bir şey olmadı. Önüne bakarak yavaş yavaş çık bebeğim.
You.
Olmadı değil mi anneciğim? Bugün sakin burası. Tam bize göre. Biraz da bulutlu hava. Çok mu kaşınıyor anne? Gel. Tamam krem süreriz evde gel. Bay bay anneciğim. Gel. Gel bebeğim. Çok mu yemiş annem bacaklarını sinekler? Hmm, kızarım ben onlara. Gel bakalım. Gel anne. <laughs> Yatarak geldi benim oğlum değil mi oğlum? Gel.
Çok yaramazlık, çok yaramazlık yapıyorsun annem. Düşersin.
You.
Düşmez misin? Ya başka bir şeyden beni istersen. Başka bir şey. ToprakAli marketten sürpriz yumurta almış değil mi annem? Bakalım ne çıkacak içinden. Babası açıyor, yardım ediyor Toprak Ali'ye. Bakalım ne çıkacak. Sen de merak ediyor musun annem? Oo, ne çıktı bakalım?
Bu yaba.
Bu bir arı mı? Kelebek mi annem? Ne o?
Hop hop.
Araba tekerlekli hem de ne kadar güzel.
Anne bu.
Bir tane lollipop çıktı.
Bu.
Herhalde dışı pembeli bir şey aldınız değil mi? Bu ne? Hayvanlar. Aa, yapıştırma anneciğim bu. Bunları çıkartıp yapıştırabiliyoruz anneciğim. Çok güzel. Bak ne var bunda? Hav hav var, pisi pisi var. Değil mi anneciğim? Bir sürü. Bir de lollipop. Bir tane de böyle sinek şeklinde araba. Al anneciğim.
Let's go.
Çok güzel değil mi anne?
Let's go, let's go.
Yiyecek mi onu şimdi?
Çok güzelmiş arabası.
Ben de yaparım.
Onu mu yiyeceksin?
Çantamıza koyalım annem, evde yersin olur mu?
Bunu koyayım.
Baba.
Bu yapış sticker'ını da koy içine. Evde yapıştırırız olur mu? Arabanı da koy.
Harika gidiyorum.
Sinekli arabanı da koy.
Onu da koyacak mısın?
Şekerini de koy annem. Emecek misin şimdi onu? Yiyecek misin? Nini yavusu.
Aa, yapabiliyorum.
Şimdi de ToprakAli dıgıdık biniyor değil mi annem?
Hadi bu.
Ona ben binemem ki annem. Ben çok büyüğüm. Sen bebeksin. Küçüksün, binebilirsin. ToprakAli dört nala koşuyor. Dıgıdık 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 değil mi anneciğim? Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Aferin sana.
Şöyle yapınca beğenmeyeyim bak. Şurama geliyor.
Ne var anne? Kuşlar mı var? Oo, kuşları ben göremedim, sen gördün. Ben bulutları gördüm.
Bak boz, bozulmuş. Çocuklar içine düşüyormuş.
Bak anneciğim. Aferin sana. Dıgıdık biniyor benim oğlum. Anneciğim. Bay bay. ToprakAli şimdi de kumda oynuyor. Ne yapıyorsun annem? Kum mu oynuyorsun?
Kaydıraktan yeni geldik. Biraz terli, o yüzden ayakkabılarını çıkartmadım. Aslında ayakkabılarını çıkartıp da çok güzel oynuyor. İlk buraya geldiğimiz zaman güzel oynuyor ama şimdi en son buraya geldiği için bacakları terli. Yavaş anne. Arkadaşlarına gelir anneciğim. Hadi güzel güzel şekil yap güzel de kumda. Kepçelerimizi getiririz bir dahakine, olur mu? O zaman biz de kepçelerle şekil yapabiliriz. Oraya atmıyorsun. Kaykaya atmıyorsun annem. Bak abiler kayıyor. Yere koy. Hadi azıcık oyna gidelim. Pis anneciğim. Pis atmışlar. Ver bana.
Çok derin olmuş değil mi? Değil mi Doğan? Çok derin olmuş. Çok derin olmamış bu. Anne.
<laughs> ToprakAli zıplıyor. ToprakAli zıplıyor. Trambolinde zıplıyor. Güzel mi annem? Zıplamayacak mısın?
Anne.
Hı.
Duydun mu anne?
Gemiyi gördün değil mi? Çok güzel gemi geliyor. Aferin sana.